BARIŞ TERKOĞLU, 24 Kasım 2022, Cumhuriyet. ERDOĞAN'IN BAHÇELİ'NİN SEVMEDİĞİ ARKADAŞI. Kapıyı anahtar açıyor sanıyorsun, oysa anahtar senin gücünü yalnızca açacak mekanizmaya iletiyor. Altı partili muhalefet yeni anayasa paketini açıklayacak. Aylar süren çalışma Türkiye'nin parlamenter sisteme nasıl geçeceğinin yol haritasını içeriyor. Muhalefetin temel siyasetini bu dönüşüm üzerine kurduğu hatırlanırsa iktidar değiştirecek sihirli anahtar kimilerine göre bulunmuş gibi. Baştan bir soru soralım. Parlamenter sisteme parlamenter sistem oylamasıyla geçilir mi? Ne demek istiyorsun derseniz biraz daha ileri gideyim. Anayasa değişikliği önerisi seçim kazandırır mı? Yanıt verebilecek bir kitap önümde duruyor. Demokrasiyi Güçlendirme Derneği, çoğu profesör, 30 kişilik bir yazar kadrosuyla çıkarmış. Adı Türkiye Tipi Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Tartışmaları. Tartışma yazmasına bakmayın. Kitaba katkı verenlerin neredeyse tamamı başkanlık sistemine karşı. Sistemin zararlarını açıklayıcı bir şekilde anlatıyorlar. Diyeceksiniz ki hiç mi savunan yok? İşte meselenin bam teli de burada. Cumhurbaşkanlığı Yerel Yönetim Kurulu Başkan Vekili Profesör Şükrü Karatepe de kitaba adını yazdırmış. Elbette başkanlık rejimini destekliyor. Dahası Karatepe başkanlık sistemini Erdoğan için hazırlayan isimlerden. Cumhurbaşkanının yanında başdanışmanlık dahil pek çok sıfatla bulunmuş. Haliyle kitaptaki açıklamalarının satır arasında 2017 yılında referanduma giden değişikliğin nasıl hazırlandığını, halkın nasıl olup da oy verdiğinin hikayesini de anlatıyor. Bu sırada unutmadan hatırlayalım. Sadece Erdoğan'a değil, Abdullah Gül'e de yakın olan Karatepe yaptığı eyalet açıklamaları nedeniyle Devlet Bahçeli'nin hedefi olmuştu. Bahçeli Erdoğan'a Karatepe için çağrıda bulunmuş, ben olsam görevden alırım demişti. Ancak Erdoğan ondan vazgeçmedi. Gelelim meseleye. Karatepe, başkanlık iyi, parlamenter sistem kötüden ibaret bir görüşe sahip değil. Şunu söylüyor. Devletin organları arasındaki dengeleri ilkelerine uygun olarak kuran parlamenter sistem de başkanlık sistemi kadar iyi işler. Anayasadaki çelişkiler parlamenter sistemin ilkelerine uygun düzenlemeler yapılarak da giderilebilirdi. Fakat parlamenter sisteme dönülmesine yönelik güçlü bir irade ortaya konmadı. Karatepe'nin ortaya koyduğu çelişkili hali yaratanlardan biri kim mi? Elbette Tayyip Erdoğan. Karatepe'den dinleyelim. Abdullah Gül, anayasa açıkça izin verdiği halde parlamenter sistemin sınırları içinde kalarak Bakanlar Kurulu'nu başkanlığında toplantıya çağırmadı. Oysa Tayyip Bey 2014'te halk tarafından Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Bakanlar Kurulu'nu sürekli olarak külliyede topladı. Bu dönemde görevli olarak bulunduğum Bakanlar Kurulu toplantılarına her zaman Tayyip Bey başkanlık etti. Başbakanlar toplantı masasının çevresinde diğer bakanlar gibi oturdular.
Peki nasıl oldu da çelişki giderildi? Karatepe'nin anlattığına göre AKP'de 20 kişi 3 farklı metin hazırlamış. Üstelik önerilmesi düşünülen 2 tanesi parlamenter sistemi düzeltme üzerineymiş. Beklenti de aslında buradan ilerlemekmiş. Devamını Karatepe şöyle anlatıyor. 3 çalışmayı da bitirdiğimiz günlerde Devlet Bahçeli, çelişki giderilsin, başkanlık sistemine geçilsin açıklaması yaptı. Yani başkanlık sistemini Erdoğan'a değil, Bahçeli'ye borçluyuz. Durum öyle ki işe başladıklarında külliyedekiler başkanlık hayalini mümkün görmüyormuş. Külliyede anayasa hazırlık çalışmaları başladığında böyle kapsamlı bir anayasa değişikliğiyle başkanlık sistemi kurulacağı yönünde bir beklenti yoktu. Mühürsüz oyları, sandık hileleri üzerine tartışmayı unutmadık. Ancak tüm bunların dışında referandum öncesindeki anketlerin durumunu Karatepe açığa vuruyor. Yapılan araştırmalar anayasa değişikliğinin çantada keklik olmadığını gösteriyordu. Başlarda yapılan araştırmalara göre evet oyu verecekler, hayır vereceklerden daha azdı. Sayın Cumhurbaşkanımıza durumun çok riskli olduğunu söyledim, biliyorum dedi. Yüksek riski bilerek hareket etti. Anketlere göre hayır, evetten fazlaydı. Üstelik AKP kendi çevresinde bile sistemi anlatamıyormuş. Tanıtımın başladığı ilk günlerde Sayın Cumhurbaşkanı katıldığı toplantılarda önce sistemi anlattı fakat gelen tepkilerden insanların konuyu anlamakta zorlandıkları fark edildi. Kabahat onun ya da dinleyenlerin demeyin, anayasayı hazırlayan Karatepe'de de durum farklı değilmiş. Düzenleme oldukça karmaşıktı ve uzman olmayanların anlaması mümkün değildi. Üniversitelerde yaptığım konuşmalarda bir süre sonra hukuk fakültesi hocalarının dışında herkesin dikkati dağılıyordu. Karatepe seçimin kampanyasının sonunda vardıkları yeri de açıkça söylüyor. Anayasanın hangi maddesini neden değiştirdiğimizi, hangi maddeyi neden kaldırdığımızı, hangi maddeyi hangileriyle uzlaştırdığımızı, hangi maddeyi iptal ettiğimizi anlatamadık. İşin enteresan tarafı Karatepe'ye göre bile sistemin eleştirilecek yönleri var. Erdoğan'a rağmen bunu da söylüyor. Cumhurbaşkanının çok ağır olan yükünü paylaşacak 3-4 yardımcı atamasının daha uygun olduğunu düşünüyorum. Fakat Tayyip Bey tek yardımcıyı yeterli görmektedir. Ancak Karatepe'nin anlattığına göre muhalefet de seçim süreci boyunca anlamlı bir eleştiri yaparak halkı aydınlatamadı. Yaratılan seçim atmosferi de zaten anlatacak ortamı ortadan kaldırmıştı. Muhalefet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine bir cümle bile mantıklı eleştiri getirmedi. Siyasi ortam insanların birbirlerini dinlemesine uygun değildi. Diyeceksiniz ki peki insanlar seçimini nasıl yaptı? Başkanlık mı, parlamenter sistem mi kararını nasıl verdi? Acı ama Karatepe kendileri için yanıtını veriyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi halka yeterince anlatılamamıştır. Seçmen, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini öğrendiği, benimsediği, mevcut sistemden üstün gördüğü için oy vermemiştir. Millet Tayyip Bey'e güvendiği ve inandığı için oy vermiştir.
Karatepe'nin içeriden anlattığı hikayeden alınacak bir ders var. Parlamenter sistem, başkanlık sistemine göre daha iyi olabilir ancak önümüzdeki seçimde halkın anayasa sistemlerini inceleyerek en doğrusuna ulaşacağı beklentisi gerçekçi değil. Halk aslında sadece Erdoğan'ın gitsin mi kalsın mı kararını verecek. Erdoğan'ı iktidarda tutmaya karar verirse bu başkanlık rejimini kalıcılaştıracak. Erdoğan gitsin partisine oy verirse bu sistem değişimi anlamına gelecek. Haliyle kapıyı açacak şey sistem çözümü değil, Erdoğan'ın iktidarda kalıp kalmayacağı. Muhalefet için anahtar, ekonomi başta olmak üzere Türkiye'nin sorunlarına önerilerinin inandırıcılığından, kendisinin çözebileceğine toplumu ikna etmesinden, nihayetinde iktidarı değiştirebileceğini gösterebilmesinden ibaret. Kısacası önümüzdeki dönemin parlamento mu, başkanlık mı olduğunu belirleyecek olan sistem tartışması değil, politika tartışması. Çoğu zaman kapının çok uzaktaki anahtarla açılacağını sanırız. Oysa yarının çözümleri bugünün sorunlarının içinde birikir. Bakmadığımızdan değil, neyi aradığımızı bilmediğimizden fark etmeyiz. Barış Terkoğlu.